Abi dükkanı dezenfekte yapıyor.
on beş yirmi dakika sonra silersin.
Tamam abi. Ben bir kat dedim kabasını alayım ki. Ondan sonra.
Sıkıntı yok.
He, aynen abi.
Geçse de hastalık hayırlısıyla.
İnşallah ya. Şu bir an önce bitse ya.
İnsanlara büyük ders oldu ama inşallah iyi olur.
Allah inşallah abi ya.
Ne yapalım insanlar.
Bunları böyle bezle sileceğim. Paspas gibi şey.
He, paspas da yap. Onları da sil on beş yirmi dakika sonra.
Tamam abim.
Temizlersin.
Eyvallah.
yirmi gün şeyi var. Şurada şeyler var. Tabelaları alsan.
Ne abi?
Tabela verecek kalsın.
Heh.